Tamam. Merhaba arkadaşlar. Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kazlarım e, kurka yattı. Kendilerine yer yapmışlar ama yine de yumurtanın bazıları dış tarafa kayıp
Bir de kaz yumurtası büyük olduğu için
açık açıkta kalabiliyor.
biz de onlara yer yapıyoruz.
Şimdi onları evdeki eski kıyafetlerden bu şekilde yer düzenliyoruz. Yani e, folluk mu deniyor ona? Ben de ilk defa kaz yatırdım. Gerçekten ilk defa kaz besledim.
Anne. İlk geldiklerinde onlar bebekli minnacıklardı.
Evet yavruyken aldık ve kesmeye kıyamadım. Aslında kesip etini değerlendirmek için beslemiştim.
Anne, şimdi anne.
Efendim anneciğim.
Ama biz yine beş tane almıştık.
Bir şey.
Tamam sustum.
Tamam Miray konuşsun. Efendim Miraycığım.
Hani Sinema'nın onu yaptıktan sonra parka gidebilir miyiz?
Zehra ablam da isterse gidebilirsiniz anneciğim. Şunu da şöyle yapalım.
Hani parka gidelim.
İnşallah beğenirler. Kazlar çok akıllı hayvanlar gerçekten.
Tamamdır şu kazların şeylerini yapayım. Hatta
Bizim yaptığımız yeri beğenmezlerse kesin yatmayacaklardır.
daha demin arkadaşlar bir e, 20 dakika falan önce kazlar daha yatıyordu. Ondan sonra bir tane poşet buldu ikisi de. Annem gelince yumurtaları alacak sanıp sandılar ve onun içine yumurtaları saklamaya çalıştılar. Bir, bir tanesi ağzıyla çekiyor, bir tanesi ağzıyla çekiyor.
Hatta bunlardan da altlarına dolgu yapalım ki biraz daha kalın tutsun.
Şey yuvarlak şekilde yapalım mı?
Yuvarlak durmaz kızım.
Durmaz mı?
Yuvarlak durmaz. Aa, geliyorlar mı? Ay birisi yatmış mı yoksa? Ha, kapattın mı?
Yok yok kimse yok.
Ha.
Üçü de burada.
Tamam.
Anne.
Bunları da bu şekilde.
Anne bir tane kaz yok. Ha oradaymış. Göremedim. Böyle, uy. Ne oldu?
Annem.
Tavuk mu? Tavuk gitmiş.
Nereye?
Dışarı çıkmış. Biz görmeden.
Evet kızım.
Siyah turuncu kaçmış hemen.
Tamam onu hallederiz anneciğim. Ha. Tamam bu çok güzel oldu.
Bakayım.
Yeri kabacan oldu.
Uy. Hadi hadi.
Dur bakayım. Şurada.
Bunu alalım.
Kalk uzaktan çek biraz daha kızım. Sen net çekmiyorsun.
Bak.
Şöyle.
Hadi. Bak anne şu geldi. Kapı kapalı olduğu için geri gitti.
Hadi bismillah. İnşallah. İnşallah yaptığımız yeri beğenirler kızım.
Hadi inşallah.
Bunları da koyalım mı? Yok ya bayağı kalın oldu. Heh.
Hadi hemen gidelim. Şimdi yumurtaları
Sen içeri girme. Sen uzaktan çek beni.
Tamam. Şuradan çekiyorum.
Hazır kalkmışken. Miray sen tekrar kapıyı kapat anneciğim.
Burayı kapat abla. Kapı kapalı.
Miray bana çapayı getirsin. Çünkü şu e, şeyleri koymak için.
Ben hemen geçiyorum.
Anne.
Anne.
Hı.
Ah.
Tamam Zehra içeri at ben alırım. Heh. Tamam sen uzaktan çek.
Uy.
Oradan çek karşıdan.
Şuradan çekeyim. Ben Buradan daha net gözüküyor herhalde.
Bismillah.
Bir tane yumurta.
Biraz daha öte git kızım. Aa hep kırmışlar bunlar. Tavuk yumurtalarını fark ettiler demek ki. Oo.
Tavuk yumurtalarını mı?
Çok fena bunlar ya.
Var mı?
Bismillah.
Tavuk yumurtalarını mı kırmışlar? He?
Evet.
Anne çivi ihtiyacı var mı?
Annem kazlar şey olsun diye bir de tavuk yumurtası koymuştu. En azından bir de tavuk çıkar diye. Civciv çıkar diye. Ondan sonra kazlar anlamış kendi yumurtaları olmadığını ve kırmışlar. Böyle bir akıl.
Anne çivi ihtiyacın var mı? Ne?
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Anne.
Şurada 12 var.
Anne tavuk. Çalıyordum.
Tavuk girdim biraz oraya. Neyse.
Akşam 9 tane koymuştum. 4 tane tavuk yumurtasını kırmışlar.
Dört tane.
Ağır oldukları için kırılmıştır belki de. Günahlarını almayalım yine de.
Evet çünkü kaz yumurtaların kabuğu o kadar sert ki. Bunlar kırılmaz herhalde yani.
Evet ben bol yapıyorum kırılmıyor. Bak.
Ama sakın buraya gelip kırmaya çalışma tamam mı? Kazlar zaten kırdırmaz. Direkt bayağı yaklaşınca alacağız diye korkup direkt vak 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 atıyorlar.
Burayı kendileri kaza kaza yaptılar. Oo, üf.
Uy.
Tüylerini bile ısıtsın diye yavrularına yer yapmışlar.
Tüylerini bilerek mi dökmüşler?
Hı hı, tüylerini bilerek çıkardılar hep. Bismillah.
Oha anne.
Oy.
Ne yaptın öyle? Bak yavrularım ne yer yapmışlar. Demek şöyle sırasın diye.
Anne bir şey diyeceğim. Kazların hangisinin iki tanesi ya erkek girerse güneşten gözükür inşallah ama bilmiyorum.
Hı.
Anne.
Kızım.
Ben bir
Oo anne orayı nasıl söktün?
Bunu söktüm çünkü şey düz durması için Hah, kasalar aynı
Orası toprak mı?
Çivi ihtiyacın var mı anne?
hizada dursun diye. Ne anneciğim?
Çivi.
Yok ablam yumurtayı mı çivi saklayacağız sanki?
Oh, ihtiyacı varsa.
Tamam kızım. Dur ben çıkayım. Kapıyı açalım da kazlar da girsin yerine yatsın yumurtalar soğumadan. Ha biz onları ilaçlamadık ha.
Çabuk ama.
Nasıl tutacağız?
Onlar da şimdi bize saldırabilir.
Neden?
Yumurtalarını elledik.
Kızar kızardı mı?
Hı.
Anne şey şu. Ay anne ay bana geldiler ödüm patladı üçü birden.
Dur, Allah nasıl bir koşuş o ya? Ay.
Anne. Bak anne bu ikisi hamile bence.
Nasıl yordu beni?
Çünkü bilmiyorum.
Tamam ha- hadi geçsinler bari taşlamayalım ya korktular.
İnşallah onlardır.
Dur bakalım. Dur bakalım bakıyorlar.
Yumurtalarını mı arıyorlar?
Yumurtalarını değil de yerlerini üzerlerine koyduk ya.
Kızar mı?
Anne.
Ay inşallah hadi.
Anne oyuncağımın içindekini boşalttım. Oyuncak oynayacağım.
Anne ya erkeklerse bir tanesi.
Temiz sularını da koyalım. Yemlerini de koyalım gelsinler.
Aha anne bir tanesi yaklaşıyor. Hadi kızım hadi.
Tamam o gelir kızım gelir. Ha kırmızı küçük şey yapmayı unuttuk. Hmm.
Onu mu?
Yapacak herhalde bir.
Bana aldı.
Ben aldım. Şu tavuklar dışarı çıkmış. Miray sen şu kapıyı aç. O tavukları al da gel. Bir şurayı da yakayım da.
Buraya da horozları koyuyoruz. Bir de horozlar, bir de bit varsa horozlar buraya girerlerse burayı yakmamı boşa
Çakmak, çakmak nerede? Sen devam et oyununa.
Biraz kapıyı ört. Biraz kapıyı ört şuranın. Çabuk çabuk çabuk. Oy ip yanıyor anne.
<laughs> Yandı.
Gitti.
Hı hı.
Chaplin ateşten korktu. Baba. Vallahi biz ne zaman dışarı bir şey yapmaya gelsek Chaplin'i ay anne yanıyor orası. Aa! Yandı kül oldu.
Ya ben bu tüpü kapatmayı beceremiyorum. Chaplin. Gel.
Bakışa bak. Korkunç tipe bak ya.
Gel. Chaplin. Gel annem.
Tipe bak Allah ya.